Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoyla daha karşınızdayız. Bu videoda sizlerle birlikte Google Rehber'den sildiğiniz kişi veya kişileri nasıl geriye getirebilirsiniz sizlere bundan bahsedeceğiz. Lafı fazla uzatmadan hemen işlemlere geçelim. Öncelikle telefonumuzdan internet tarayıcısını açalım arkadaşlar. Sonrasında Google'a girin. Google'a girdikten sonra sağ üstten oturum açın deyin. Ve buraya sildiğiniz kişiler hangi Google hesabında kayıtlıysa o Google hesabını yazmanız lazım. Ben de şimdi buraya Google hesabımı yazıyorum. Maili yazdıktan sonra alttan sonraki deyin. Sonrasında buraya şifrenizi yazın. Şifrenizi yazdıktan sonra alttan sonraki diyelim. Oturum açtıktan sonra bakın sağ üst tarafa profil fotoğrafımız geldi. Buraya tıklayalım. Buraya tıkladıktan sonra buradan Google hesabınızı yönetin diyelim. Şimdi bakın üst tarafta ana sayfa, kişisel bilgiler diye seçenekler var. Buradan bu kısmı kaydırın arkadaşlar sola doğru. Tabii ben şu anda kaydıramıyorum. O yüzden buradan kişiler ve paylaşıma geleceğiz. Kişiler ve paylaşıma girdikten sonra bakın alt tarafta kişiler yazıyor. Buradan kişilere tıklayalım. Sonrasında karşımıza Google Rehber'de kayıtlı olan kişiler gelecektir. Eğer Google Rehberinizdeki bütün kişileri sildiyseniz burası boş gelebilir. Şimdi gelelim sildiğimiz kişi veya kişileri nasıl geriye getirebiliriz? Sizlere bundan bahsetmeye. Bakın üst tarafta üç tane çizgi var arkadaşlar. Buraya tıklayın. üç çizgiye tıkladıktan sonra bakın sayfanın en altında çöp kutusu var. En alttan çöp kutusuna tıklayın. Sonrasında sildiğiniz kişiler burada gözükmesi lazım. Eğer kişileri silmenizin üzerinden otuz gün geçtiyse burada da yazdığı gibi otuz günden uzun süredir çöp kutusunda bulunan kişiler tamamıyla silinir diyor. Yani silmenizin üzerinden otuz gün geçtiyse sildiğiniz kişileri geri getiremezsiniz arkadaşlar. Eğer otuz gün geçmediyse gördüğünüz üzere sildiğimiz kişileri buradan kolaylıkla geri getirebiliriz. Nasıl geri getirebiliriz? Hemen onu da gösterelim. Örneklemek gerekirse bakın ben alt taraftaki A adlı kişiyi geri getirmek için üzerine tıkladım. Üzerine tıklayınca bakın üst tarafta tamamıyla sil ve kurtar butonları çıktı. Geriye getirmek istediğiniz kişi veya kişileri seçin. Mesela ben şu üstteki kişiyi de seçeyim. Şu an iki kişi seçtim. Buradan kurtar diyorum. Altta yazdığı gibi iki kişi kurtarıldı. Bu şekilde yaparak sildiğiniz kişi veya kişileri kolayca geri getirebilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz üzere işlem çok basit. Herhangi bir zor yanı yok. Eğer yapamadığınız veya takıldığınız bir yer olursa videonun altına yazabilirsiniz. Video faydalı olduysa lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.